Gökhan Hoca'nın değerlendirmesiyle maç sonu bölümümüze başlayacağız. Hocam tabii ki daha farklı hayallerimiz vardı bu mücadele öncesinde ama gerçekçi olmak gerekirse de beklentimiz de çok yüksek değildi. 4-0'lık bir sonucu nasıl değerlendirirsiniz?
Sonuçta İstanbul'da oynadığın maçta o da 4-1 bitti.
Evet.
Bu maçta da baktığın zaman 4-0 bitti. Kolay bir rakiple oynamayacağımızı biliyorduk ama ümidimizin sürmesi tabii ki maçı kazanmamıza bağlıydı. Ama Sergen Hoca maçtan önce yaptığı konuşmayla zaten bu olasılığı da mümkün olduğu kadar azalttı bence. Yani hedefimiz lig diye bence yolu da gösterdi. Sahada maça gelince normalde kafa kafaya bir oyun başladı, denk gibi başladı ama sonra bir saman alevi gibi iki tane arka arkaya pozisyona girdi ve penaltı pozisyonunda da oyun kırıldı. 1-0 mağlup duruma düştükten sonra adamlar daha istekliydi. Kişiliklerini sahaya koydular ve oyunu domine ettiler. Beşiktaş adına baktığımız zaman 2-3 tane pozisyon, belki kalecinin en rahat olduğu maçlardan bir tanesi. Ve dördü de attıktan sonra ikinci yarı bence oyunu da rolantiye aldılar. Beşiktaş elinden gelen mücadele yaptı ama mücadele etmek artık yetmiyor. Yani biraz da oyuncuların kalitesini sahaya koymaları lazım ki oyuncuların yapması gereken bu. Maalesef biz her maçtan sonra mücadele etmelerinden dem vurduk. Mücadele tek başına yetmiyor. Artık oyuncu kişiliklerini, kalitelerini, sonuçta Beşiktaş takımının oyuncusuysan, orada oluyorsan demek ki bir özelliğin var, bir kaliten var, bir yeteneğin var.
Evet.
Ama bu yeteneği de sahaya koymazsan maalesef istemediğimiz sonuçlar oluyor. Bu sene Şampiyonlar Ligi Beşiktaş için hakikaten büyük hayal kırıklığı. Baktığınız zaman 4 maç, 4 mağlubiyet. Olmaması gereken, hiçbirimizin istemediği oyunlara da baktığımız zaman hep mücadeleden dem vurduğumuz ama gücümüzü bir türlü gösteremediğimiz, rakiplerin baskısına boyun eğdiğimiz maçlar oldu. Lizbon'da bugün sahaya ağırlığını koydu. Doğru söylemek gerekirse galibiyeti fazlasıyla hak ettiler ve istediği sonucu aldılar.
Evet.
Artık onlar Dortmund'da ikinci lig çekecek. Biz de kendi ligimize döneceğiz.
Bu mücadelenin özet görüntülerini ilerleyen dakikalarda Aspor ekranlarında izleyebileceksiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Devam edelim. Maalesef 4-0'lık yenilgiyi konuşmak durumundayız. Maç sonu siyah beyaz takımın performansı tatmin edici seviyenin uzağındaydı. Yenen golle beraber de çok çabuk bir kırılma gördük. 1-0 olduktan sonra da 0-0'mış gibi odaklanıp keşke devam edebilseydik diye içimden geçiriyorum. Neden bu kırılganlık?
Futbol dünyanın en güçlü performans sporudur bence. Yani gerçekten performans yapmalısınız. Çünkü vücudunuzun bütün kombinasyonlarını çalıştırıyorsunuz, çalıştırmak zorundasınız. Direnciniz çok yüksek olmalı. Mental açıdan üst düzeyde olmalısınız. Çünkü performans yapabilmek için iyi hissetmelisiniz. Moralinizi korumalısınız ve her şeyden önemlisi Demoralize edebilecek, demoralize olmanıza sebebiyet verecek bütün faktörlere karşı dirençli olmalısınız. Yani moralinizi bozmadan bütün faktörleri bertaraf ederek sadece oyuna odaklanmalısınız. Beşiktaş'taki temel eksiklik bu. Çok ciddi bir motivasyon problemi vardı. Ben Sergen Yalçın'ın açıklamalarıyla bu motivasyon sorununu maçın birinci dakikasından itibaren Beşiktaş'ın yaşayacağını hissettim. Keşke öyle olmasaydı. Bunu temenni ettiğim için söylemiyorum ama bir durum tespiti yapıyorum. Çünkü Sergen Yalçın çok net bir biçimde Şampiyonlar Ligi'nden vazgeçmiş. Avrupa Ligi'ni çok gerekli görmüyor. Bir strateji, bir planlama yapmış. Diyor ki Sergen Yalçın, biz buralarda devam edemeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde ne olduğunu gördük. Buralarda devam etmek için eğer enerjimizi harcarsak ligden kaybederiz. Oysa şu anda ligi kaybetmiş değiliz. Kazanabileceğimiz bir lig var. O yüzden lige kanalize olalım diyor. Bunun şu ya da bu şekilde yerli ya da yabancı herhangi bir futbolcuya bu düşüncenin sirayet etmemesi mümkün değildi. Bu düşünceyle sahaya çıkan bir futbol takımının da bir hatada, yenilen talihsiz bir golde, aleyhe verilen bir penaltı pozisyonunda demoralize olmaması mümkün değildi. Ama bu demoralizasyon yoğunluğunu yönetebilir miydi? Asgariye indirebilir miydi? İndirebilirdi Beşiktaş'ta bazı oyuncular. Lider nitelikli varsaydığımız bazı oyuncular, onlar da sahneye çıkmadı. Yerli yabancı fark etmez. Atiba bunu yapabilirdi. Ateşleyici Josef de Souza sarı kart, ikinci sarı karttan ziyade motivasyonunu ve moralini koruyarak takımını ateşleyebilirdi. Başka başka aksiyonlarla. Bütün bunları da yapamadı. Temel problem motivasyon problemiydi. Sporting Lizbon'u tebrik etmek lazım. Ben zaten baştan beri Sporting Lizbon'un çok iyi bir takım olduğunu, bakmayın Ajax'tan kendi sahasında 5 yediğini, burada son maça kadar iddialı bir takım olacağını biliyordum. Çünkü Amorim'i yakından takip ediyorum ve kolay değil. Braga'ya, estağfurullah.
Özür diliyorum. Ajax bu arada geriye düştüğü maçta Dortmund karşısında 3-1 kazandı. Son golünde uzatma bölümünde Klaassen'den gelmiş olduğunu belirtelim. Ki nitekim Ajax Dortmund'a evinde de 4 atmıştı. Yani Sporting'e deplasmanda 5 atması da çok büyük bir olay değildi.
Doğru. Sürpriz değil.
Belki de bu grubun aslında favorisi Ajax'tı.
Evet. Herkes öyle görmedi ama.
Evet.
Yani bence aşırı koşullanma oldu Beşiktaş'ta. Gruplar belli olduktan sonra, kuralardan sonra Beşiktaş çok iyi bir grubu çekti. Çok çok avantajlı rakiplerle eşleşti. Öyle olur böyle oldu olur dendi. Ancak bu aslında gerçeklik temeli olmayan beklenti büyük bir hayal kırıklığına sebebiyet verdi. Yani çok daha ayağı yere sağlam basan, çok daha mesafeli yorumlar yapılabilirdi. Bu grup o kadar kolay bir grup değildi bahsettiğim etkenlerden dolayı. Ajax Beşiktaş'la birlikte grup ikinciliği için oynar derken grubun doğal favorisi haline geldi ilk maçtan itibaren. Borussia Dortmund öyle ya da böyle Avrupa'nın en hızlı hücum yapabilen ekiplerinden bir tanesi. Bugün Beşiktaş'ın oynadığı Sporting Lizbon takımı kolektif anlayışı bu grup içerisinde en iyi yapan takım bence.
Evet.
Dolayısıyla bu gruptan çıkabilmek kolay değildi. Çok daha öngörülü, çok daha soğukkanlı yorumlar yapılabilirdi. O yüzden belki böyle bir hayal kırıklığı yaşanıyor Beşiktaş adına ama temelde problem, bu akşamki problem motivasyon problemiydi.
Evet.
Yani Beşiktaş kazanma inancıyla sahaya çıkmadı. Bunun bu eksikliği maçın her momentumunda, her anında yaşadı. Rakip takım oyunun bütün ayrıntıları için savaşıp kazanırken Beşiktaş reaksiyon veremedi. Acı olan bu. 4-0'da yenilirsiniz, 5-0'da yenilirsiniz. Galatasaray Avrupa şampiyonu olduğu zaman Milan'ı, Real Madrid'i, Barcelona'yı yendiği dönem ligde geldi Bursaspor deplasmanında 5-1 mağlup oldu. Ama sonunda gitti Avrupa şampiyonu oldu. Burada kaç sıfır mağlup olduğunuz ya da 4 gol yediğiniz, 5 gol yediğiniz bunların hiçbir ehemmiyeti yok. Önemli olan reaksiyon verip verememe. Beşiktaş'taki temel eksiklik buydu.
Yenilgiler olabilir ama toparlanmak her şeyden daha önemli. Mental olarak o gücü ortaya koymanız gerekebilir.
Aynı. Tabii ki genç oyuncular oynasınlar. Çok özür dilerim Gökhan abi. Genç oyuncular oynasınlar. Bu deneyimi yaşasınlar. Ama ben bunun bir teselli vesilesi olmadığı kanaatindeyim. Bugün Beşiktaş adına Şampiyonlar Ligi'nde söyleyebileceğimiz tek şey var. Ersin Destanoğlu gibi bir kaleci, Türk bir kaleci rüştünü ispatladı. 20 yaşında Şampiyonlar Ligi'nde takım savunması kötü olsa da Beşiktaş çok açık verse de sonuna kadar oynayabileceğini, diri kalabileceğini gösterdi.
Evet.
En büyük kazanım bu bence ve çok iyi yerlere geleceği kanaatindeyim.
Şu grupta kurallar çekildiği zaman bence birbirine denk 4 tane takım vardı. Yani Beşiktaş kadro olarak bence Şampiyonlar Ligi'nde ses getirebilecek bir kadroydu ki bunu daha önce Şenol Hoca zamanı gruptan namağlup çıkarak ki hemen hemen bu takımlar ayırında ve bu takımlardan daha iyi takımlarla oynayarak yapmıştı bunu. Maalesef o sakatlıklar ve sahaya gösterilen performanslar aynı oranda olmadı. 4 tane %25 şansı olandan bir anda Beşiktaş kendini dışladı. %33 3 tane takımın şansı oldu. Şimdi Ajax'a baktığımız zaman bu işi bitirdi.
Evet.
Gerideki 2 tane takım da birbirine rakibi olarak bu işi sürdürecekler. Buradaki olay şanssızlık işte nasıl Pereira Konya'ya gidiyor. Konyaspor için demeç veriyor. İşte biz Konya'yı sahasında tuttuk. Konya'yı gözünde büyütüyor. İşte Pereira oradan sonra çıkıyor. İşte biz Avrupa ayarında değiliz diyor ki oynadığı takımlara baktığınız zaman Eintracht Frankfurt'u işte gruptaki takımları bir anda kendinin üstüne koyabiliyor ki bir teknik adamın yaşayacağı en büyük şanssızlıklar bence bu.
Olympiakos, Antwerp.
Yani sen eğer kafadan oynamadan bir şeyi mağlup ediyorsan zaten onun önüne geçemezsin. Çünkü oyuncu bir şekilde teknik adamın ağzına bakıyor.
Yani teslimiyetçi bir bakış açısı olmamalı.
Sen onu teslimiyetçi, tabii ki kendini korumacı bence. Bu kendini korumacı oluyor. Teslimiyetçi de değil. Yani bir Konya'ya gidip Konya maçında Konyaspor'la ilgili tamam. Hani Konya saygı duyacaksın. Hakikaten iyi takım. Şu anda ligimizde performans olarak üst düzey bir takım. Ama sonuçta Fenerbahçe takımı gidip bunu söyleyemez. Ki Beşiktaş'ta aynı şekilde eğer Lizbon'a gidiyorsan burada teslimiyetçi bir takım olamazsın.
Evet.
Yani sonuçta burada izleyen, bu maçı izleyen Beşiktaş taraftarlar var. Orada bir şeyler bekliyorlar sonuçta. Yani ne olursa olsun bekliyorlar. Sen sonuncu da olsan illa ki orada bir kıpırdama bekliyor. Ama baştan önce bir demeç verip gerçekçi de olsa, ne kadar gerçekçi de olsa bence söylenmemesi gereken şeylerdi. Evet. Bu da bir <clears throat> teknik adam zaafı veya teknik adam belki olayı daha gerçekçi olayım, yönlendirmeyi böyle bakayım diyor ama dışarıdan baktığın zaman hoş durmuyor ve sonucu da böyle oluyor.
Evet, bugün alınan sonuçlarla beraber Şampiyonlar Ligi şansını Beşiktaş tamamen yitirmiş oldu. Şampiyonlar Ligi'nde tur şansı kalmadı. Dortmund'un öne geçip kaybettiği mücadele sayesinde Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi için umudu devam ediyor. Ama çok gerçekçi olmak gerekirse bu umutların da hani pamuk ipliğine bağlı olduğunu söyleyelim. Çok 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 büyük ihtimalle Beşiktaş Avrupa defterini kapatıyor gibi görünüyor.
Evet.
Sence <clears throat> eksiklerimiz nelerdi bu akşam?
Şöyle, birincisi evet, yani Ajax karşısında oynayacağı bir oyun belki Beşiktaş farklı noktaları taşıyabilir ama Josef de Souza'nın kırmızı kartı da orada çok büyük bir etki yapacak oyuna. O bir kesin. Yani Beşiktaş 4-0'lık bir kaybın ardından bir de Josef'i kaybetti. O yüzden de benim gözümde de artık Avrupa Ligi şansının çok yüksek olmadığını ifade edebilirim. Beşiktaş nerede hata yaptı? Bir, her doğru her yerde söylenmez söylemi Sergen Hoca için geçerli. Sergen Hoca'nın maç öncesi açıklamaları muhtemelen nasıl kameralar karşısında hoca söylediyse çok yüksek bir olasılıkla soyunma odasında da oyunculara da ifade edilmiş söylemler gibi gözüküyor.
Hı hı.
Oyunculara da Trabzonspor karşılaşmasının önemi ifade edildiyse oyuncu da sahaya çıkar, sakatlanmamak için oynar ve mücadele anlamında da bir sonraki karşılaşmayı düşünerek fiziksel anlamda sadece kondisyonunu korumaya bakar.
Çünkü teknik direktör telkinde bulunuyor değil mi maçtan önce?
Şimdi böyle bir telkin teknik adam yaparsa oyuncu zaten inancını birinci dakikada kaybeder.
Evet.
İkinci nokta, Beşiktaş kulübünün mental anlamda, zihinsel anlamda çok iyi noktalarda olması gerekiyor. Şimdi bu böyle müsabakaları kaldırmak için. Peki Beşiktaş'ın psikolojik performans konusunda çalıştığı bir isim var mı? Yok. Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir takımın psikolojik performans antrenörü olmaz mı? Departmanı olur. Beşiktaş'ta bir isim bile yok. Bir isim bile yok.
Yani biz baştan mağlup başlıyoruz karşılaşmaya. Sakatlanma konusunda çalışma yok. Psikolojik performans konusunda çalışma yok. Teknik direktör Sergen Hoca geliyor. Maç öncesinde biz ligi düşünüyoruz diyor. Biz işte ülke puanı vesaire dert yanalım ama sahadaki futbolcu da tabii ki hocasının sözünü dinleyerek ligi düşünüyor. Ortada hiçbir şekilde olumlu söyleyebileceğimiz tek bir detay bile yok, çıkmıyor ki Josef'in 90+4'te gördüğü kırmızı kartta devasa bir hatadır yani.
Grubumuzdaki diğer maçtan bahsetmiştim. Ajax'ın Dortmund deplasmanında 3-1 kazandığını dile getirmiştik. Diğer karşılaşmaların da sonuçlarını hızlıca sizlere aktarayım. Tekrar Beşiktaş'la ilgili sohbetimize döneceğiz. City Kulüp Brugge'u 4-1 yendi. Leipzig Paris Saint-Germain maçı 2-2'lik eşitlikte tamamlandı. 20.45 seansında Milan Porto maçı 1-1 bitmişti. Gecenin merakla beklenen mücadelesinde Liverpool Atletico Madrid'i Mane ve Jota'nın golleriyle 2-0 yendi. Real Madrid 20.45'te Shakhtar'ı 2-1 yenmişti ve Şerif Milano'da rüyadan uyanmıştı. Evinde de Inter'e kaybetti. 3-1'lik netice ortaya çıktı. İtalyan temsilcisi eve 3 puanla dönüyor. Bu sonuçları da sizlere hatırlattık. Gökhan Hocam, maç içerisinde konuşmuştuk. Orta sahayı Atiba Hutchinson, Josef de Souza, Mehmet Topal üçlüsüyle Sergen Hoca kurdu. Bu aslında ben oyunu tutmak istiyorum. Skoru mümkün olduğunca 0-0 götürmek istiyorum orta sahası. Ama golü yediğiniz anda da bu anlayışla sahaya çıktığınızda epey taca çıkmış oluyorsunuz aynı zamanda. Hocanın oyun planını nasıl buldunuz? Özellikle orta saha kaynaklı.
Sonuçta hocanın maçtan önce konuşması esasında oyunu şekillendiren bir konuşmaydı. Baktığınız zaman oyunu orta sahada tutmak isteyen, rakibe fazla gol şansı vermeyen, oyunu kilitlemeye çalışan pozisyonda.
Evet.
Arada da bulursak işte Larin'le, Kenan'la pozisyonu bulup değerlendirme düşüncesindeydi. Golü yiyene kadardı ama hepsi. Sonuçta golü yediğiniz zaman bunlar üçü de defansif oyuncu, yaratıcı oyuncu değil. İkinci yarı başlarken de sonuç eğer 3-0 mağlupsanız sonuçta o sonuç için doğruya dönmeye çalışıyorsunuz. Oyuna tek şuraya alıp Topal'ı geriye çekti ki burada Topal dediği gibi Taner oyun bağlantısını kuran, pas bağlantısını kuran ve büyük yüzdeyle oynayan bir oyuncuydu. Siz onu defansa çektiğiniz zaman Atiba'yı çekiyorsunuz oraya. Bu da biraz da dengelerde problem oldu. İkinci yarı hepten doğaçlama da bir oyun oldu esasında.
Evet.
Baktığınız zaman daha gerçekçi demeyeyim de bir taraf sonucu almış, diğer tarafta işte fazla nasıl diyeyim oyuna biraz daha katkı sağlayayım, işte pozisyon bulayım, gol bulayım düşüncesiyle oynanan bir oyundu doğaçlama. İkinci yarı Beşiktaş biraz daha topu tuttu ama etkili olamadı. Sporting de oyunu zaten ilk yarıdan bence bitirmişti. İkinci yarıyla 3 tane değişikliği yaptırdıktan sonra hepten bıraktı. Sonuçta onlar istediğini oldu. Özellikle de bir de senin dediğin gibi Ajax'ın galibiyet golü haberi geldikten sonra tamamen maç bitti. O maçta tek ondan sonra damga vuran olay Josef'ın atılmasıydı hiç gereksiz yere.
Evet.
Oyunun kırılma anı da Rıdvan'ın yaptırdığı penaltıydı. Yani ondan sonra oyun koptu diyebiliriz.
3 tane sol beki var Beşiktaş'ın. N'Sakala, Umut Meraş, Rıdvan Yılmaz. Aslında forma rekabetinin en yoğun olduğu pozisyonlardan biri. Rıdvan için de o formayı alabilmek adına çok ciddi bir şanstı bu karşılaşmada forma bulmak. Hocam aslında gerçekten iyi bir 30 dakika oynamıştı. Sonrasında o da koptu maçtan yaptığı hatayla. Rıdvan için bir eksi puan oldu.
Ben gene iddia ediyorum. Rıdvan Türkiye'deki hakikaten iyi sol beklerden bir tanesi ve daha da iyi olacak.
Evet.
Yani sonuçta bunu ben altyapının başındayken de Rıdvan'ı biliyorum. Sonra A takıma çıktıktan sonra gösterdiği performansta beni şaşırtmadı. Yani Rıdvan iyi bir oyuncu. Sol bek olarak bir kere çok çabuk. Dediğim gibi topu iyi kullanan bir oyuncu. Maça iyi başlamıştı. Yaptırdığı penaltı bir şanssızlık. Ondan sonra ama gördüğüm Sporting'de bunun üzerine oyuna kurmuş. Yani devamlı o şekilde o Rıdvan'ın arkasına ve Necip'in arkasına atılan toplarla, yani çabuk toplarla çabuk oyuncuları kenardan fırlayıp karşı karşıya bırakmaktı ki bunları da bence iyi yaptılar. İyi de gittiler. Çünkü hiç beklemediği anda ters defansın arkasına, bekin arkasına attığı toplardı. Rıdvan yaptığı hatadan sonra bir türlü oyuna dönemedi. Şanssızlığı oldu. Bir maç oyuncu için kötü olabilir ama bunu görüp hatasını da gördüğü zaman önemli bir gelişme kaydedecek. Çünkü benim için en önemli şey, işler iyi giderken her şey toz pembedir. Ama iyi giderken hatalarınızı buluyorsanız, hatanızı görüyorsanız ve onu düzeltmek için uğraşıyorsanız o zaman hakikaten başarılı olacak demeksinizdir. Çünkü her şey detaylarda gizlidir. Başarı detaylarla gelir. Rıdvan inşallah o hatasını görecek, o detayı yakalayacak ve o detayı geçtiği an ve sorumluluğu hiçbir zaman kaybetmediği zaman bence Türkiye'nin en iyi sol beklerinden biri olacak.
O potansiyeli var. Ersin için aslında olumlu şeyler söyledin. Belki Beşiktaş oynadığı maçların tamamını kaybetti ama Ersin'in ayakta kaldığı bölümler var. Rıdvan'ın da bu turnuvada kendisini göstermesi, forma şansı bulup tecrübe kazanması gelecek günler için aslında güzel bir şey bir yandan da.
%100. Bugün yaptırdığı penaltı onun gerçek performansına, oyuncu niteliğine ve potansiyeli büyük oyuncu olma özelliğine halel getirmez.
Evet.
Rıdvan Yılmaz çok iyi bir oyuncu. Milli takıma da yıllarca hizmet edecek. Uçak gibi gidiyor geliyor. Yani gurur verici bir performansa, potansiyele sahip ve bence Avrupa'nın elit liglerinde oynayabilir önümüzdeki dönemde. Bir Ersin'i de kutlamak lazım. Beşiktaş onca gol yedi. Sayıyorum 2-2, 4 artı 4 artı 4, toplamda 12 gol.
Eksi 10 avaraj, sadece 2 gol atabildi. Ama eğer Ersin performansı olmasaydı bunu 2 ile çarpabilirdik. Double olurdu yani. 24 bile olabilirdi. O kadar çok sayıda %100 olarak nitelendirebileceğimiz pozisyonlarda 2 metreden vurulan şutlarda, hatırlayın Lizbon maçını İstanbul'da reaksiyon gösterdi, kurtardı, ikinci hamleyi yaptı.
Evet, özellikle karşı karşıya pozisyonlarda çok top kurtardı maç.
O yüzden hiç göz ardı edemeyiz. Yani Ersin Destanoğlu'nun bireysel performansı Beşiktaş'ı çok daha vahim bir durumdan kurtardı İlk 4 haftada. Bu bir. İkincisi, şunu söylemek istiyorum Kerem.
Tabii ki.
Şimdi programın genel akışı içerisinde bir fizik kanunundan bahsettim. Enerjinin sakınım yasası. Enerjinin sakınım yasasında izole sistemdeki toplam enerjinin değişmeyeceği ifade edilir. Sergen Yalçın motivasyon açısından bence çok doğru olmayan ve eleştiriye açık bir anlayışla takımını sahaya sürdü. Basın toplantısındaki sözleri nedeniyle lige kanalize olduklarını, Alex Teixeira'yı dinlendireceğini, Batshuayi'yi, Pjanic'i, işte Rossi'yi riske etmek istemediğini belirten bir tavır sergiledi ve Trabzonspor maçına atıfta bulundu. Bu birinci hata. İkinci hata da enerjinin sakınım yasası. Yani enerjiyi tek bir merkezde toplayıp aslında o enerjinin potansiyelinden yararlanamama sorununa neden oldu. Seçtiği oyuncularla, tercih ettiği oyuncularla. Atiba, Josef de Souza, Mehmet Topal birbirine benzer özellikte ve aynı işlevi gören oyuncular 3 aşağı 5 yukarı. Bunlarla başladı Beşiktaş ve Beşiktaş ön bölgede yaratıcı olabilecek, ofansif açıdan kendisini etkin kılabilecek bir güçten mahrum kaldı. Yani enerjisini belli bir alanda topladı ve bu enerji dışarıya sirayet etmedi. Oyuncu tercihleri açısından da bence yanlış başladı. Çünkü Sergen Yalçın'ın da motivasyonu tam değildi bu maçta. Böyle bir motivasyonla takımı sahaya sürersen takımın birinci dakikadan itibaren demoralize olmaması mümkün değil ki bahsettiğimiz şey, bahsettiğimiz olgu bir futbol ve futbol dünyanın en yüksek performans sporudur. En yüksek performansa gereksinim duyduğunuz spordur ve bir endüstridir. Bunun gereğini yerine getiremedi. Josef de Souza'nın kırmızı kartla oyun dışında kalmasını da ben böyle değerlendiriyorum. Niye diye soracak olursan, çünkü eğer moraliniz bozuksa ne kadar iyi şoför olursanız olun, ne kadar iyi araba kullanıcısı olursanız olun hata yaparsınız. Moraliniz çok bozuksa, bir şeylere takılı kalmışsanız programda doğru düzgün konuşamazsınız. Dünyanın en zor performans sporu futbolda da eğer yüksek motivasyona sahip değilseniz ve demoralize olmuşsanız, Josef de Souza kadar da tecrübeli bir oyuncu olsanız basit sarı kartlar görüp ikinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışında kalırsınız. Böyle açıklıyorum ben.
3 tane defansif oyuncuya Necip'i de ekleyebiliriz. Yani baktığımızda 3 tane orta saha işte Joseph, Atiba, Mehmet Topal.
Evet.
Ona bakarsan aynı işi yapan Necip de sağ bek oynadı.
Sağ bekte de Necip var.
Yani
Yani hücum katkısı çok sınırlı bir bek olarak sahadaydı.
yani esasında baktığın zaman format belli. Rakibi durdurmak bir şekilde.
Evet.
Bunu yapmaya çalıştı. Ha, biz oyunun geneli açısından konuşuyoruz ama Sergen Hoca'nın yerine kendimizi koysak, Biz de belki aynı şeyleri düşüneceğiz. Yani biz şu anda burada konuşuyoruz işte böyle, tabii ki futbolun doğruları var. Ama baktığınız zaman işte dün yok maalesef, futbolda dün diye bir şey yok. Dün geçmişte kaldı. Şimdi nasıl Galatasaray maçından önce de her şey kötüydü. Bir Galatasaray maçını aldı. Bir anda düzeldi. Peşine Hatay'a gitti. Mağlup oldu tekrar. Şimdi Lizbon. Şimdi önünde gene bir kurtarışı var. Futbolun güzel tarafı var. Her hafta telafi etme şansınız var. Yani biz doğru o haftalık konuşuyoruz. Şimdi bu hafta diyelim işte Sergen Hoca bunu hata yaptı diyoruz. Trabzon maçını oynayacak. Trabzon maçını kazandı. Doğru şeyler. Trabzon maçını kazandı diyeceğiz. Futbol böyle bir oyun. Yani futbolda dün yok.
Evet.
İşte Sergen Hoca iki tane geçen senenin şampiyonu, iki tane kupa almış. Ama bu sene baktığınız zaman işler iyi gitmiyor. Geçen sene methettiğimiz Sergen Hoca'yı bu sene de işte burada hata yaptı diyebiliyoruz. Futbolda her zaman gelecek var.
Evet. Bugün ve yarın.
Başka yok.
Dünü unutmak gerekiyor bir yandan. 4-0'lık Sporting galibiyeti üzerine konuşuyoruz. Kenan Karaman Beşiktaş'ta performansıyla <clears throat> zaman zaman eleştirilen oyunculardan bir tanesiydi.
Evet.
Belki beklenti daha farklıydı, bilmiyorum. Ama bugün hücumda Beşiktaş'ın kıvılcım gösterdiği anlarda onun performansı var. İyiler arasına yazabilir misin? Beşiktaş adına olumlu konuşacağın noktalarda hangi oyuncuların isimleri var?
Şimdi Kenan'ı yazabiliriz. Evet, başlangıçta oyunun hemen başında özellikle çok fazla anlamsız hataları olsa bile oyunun geneline baktığımız zaman iyilerden bir tanesiydi Kenan. Kötü Beşiktaş'ın iyilerinden, kötünün iyisi. Öyle ifade edebiliriz. Beşiktaş'ın hiçbir oyuncusu Sporting'li bir oyuncunun bile önüne geçemedi performans olarak. Bu gerçek ama Beşiktaşlı futbolcular arasında kim iyi dersen her ne kadar penaltı yaptırsa bile Rıdvan'ın performansı iyilerdendi. Kaleci Ersin'i yine sayabiliriz. 4 gol yese bile yine oyunu tutmaya yönelik iyi hamleler yaptığı düşüncesindeyim. Kenan keza aynı şekilde oyunun içerisinde olan isimlerden bir tanesi. Ama onun dışında Atiba performans veremedi. Mehmet'i geriye çekmek özellikle performansını düşüren etken oldu.
Mehmet de ilk 30 dakikanın iyi oyuncularından biriydi bu arada.
Evet, o kadar. Oyun 90 dakika, 30 dakikası da sadece iyiydi.
Evet.
Necip sağ açık pozisyonunda daha çok gördük. Yani şimdi ısı haritalarına ya da işte ortalama pozisyonlarına baksak yer olarak daha çok sağ açık gibi çok fazla önde beklemek zorunda kaldı. Ve onun öne çıkmasıyla birlikte arkada üçlü hat çok fazla hata yaptı. Ve Necip'in de bireysel performans olarak çok da takımı taşıyamadığı kanısındayım. Rakip karşısında belki de o da hocanın ifadeleri sonrasında biraz daha Trabzon maçına yönelmiş gibi gözüküyor. Montero zaten hocanın haklı olarak, çünkü ilk yarıda 7'de 1'di. 7 ikili mücadeleye girdi. 6'sını kaybetti ve birçok hatası vardı. Hoca da zaten ikinci yarının hemen başında Montero'yu kenara aldı. Beşiktaş'ta böyle elle tutulur oyuncu performansı dediğim gibi Kenan'ı sayabiliyoruz.
Rıdvan penaltı yaptırsa bile Rıdvan'ı sayabiliriz.
Hocam üçlü savunma oynayan takımlara karşı özellikle bu kadar bir arada oynayan ve bu sistemi benimsemiş, sindirmiş takımlara karşı üçlü oynamak ya da beşli oynamak bazen bir çözümdür. Net bir sağ kanat bekiniz olmamasına rağmen bunu soruyorum. Kanatlarda eşleşme sorunları yaşadık. Reis, Porro sakatlandıktan sonra Eskayo girdi. Problem yaşattılar. Acaba Sergen Hoca buna yönelik bir organizasyon düzenleyebilir miydi? Buna yönelik bir çalışma yapabilir miydi? Böyle bir şey benimseyebilir miydi?
Şimdi öyle bir maç oynandı ki
Bunu bu arada ilk maç için de soruyorum.
ya sonuçta maçlara baktığın zaman öyle bir kırılma anları var ki yani. İlk maça bakıyorsunuz, 3 tane kornerden gol yiyorsunuz.
Evet.
Şimdi ikinci maça bakıyorsunuz, penaltıdan gol yiyorsunuz. Ha, bunun yanında rakibi analiz ettiğin zaman tabii ki rakip arkasına yaptıkları koşular ve beşini kenarında oynayan iki tane oyuncular hakikaten çok iyi oyuncular. Devamlı gidip gelen, ayağı iyi, oyuncu eksiltebilen oyuncular. Ha, Sergen Hoca ilk maçı gördü. Dediği gibi yani ben ne yapabilirim? İstatistiklere baktı işte. Kornerden ben işte kaç maçta istatistikler de Sergen Hoca'yı haklı çıkardı esasında. O maçlara baktığın zaman. Şimdi belki bu maç rakibin planına göre ulan ama kornerden çok gol yedik. Bu sefer kornerlere önlem alalım dedi. Kenardaki oyuncuları unuttu. Bunlar da neyi doğru yaptı? İyi bir takım. Beraber oynuyorlar. Baktığımız zaman ilk maçta oynayan kadronun hemen hemen aynısı. Bu sefer kendi sahasında kullandıkları daha değişik bir silah vardı. Rakip arkasına koşular. Rakip arkasına koşuları iyi yaptılar. Bizdeki oyunculara baktığımız zaman işte Necip sağ bekte uzun zamandır oynamıyordu. İlk defa oynadı. İyi niyetli olmak yetmiyor. İyi niyetli oldu diyeceğim ama iyi niyetli olmak da yetmiyor. İşte Rıdvan'ın bir 30 dakikalık iyi bir performansı vardı. Ondan sonra düştü. Ama maç bir anda 3-0 oluyor. Ve ondan sonra siz ne yapsanız boş. Ondan sonra oyun kendiliğinden oynanan bir oyuna dönüyor. Yani burada bir sürü şey anlatabiliriz. İşte burayı şununla kapatabilirdi, o gelebilirdi. Yok öyle bir şey futbolda. Futbolda oynanan oyun var ve gerçekçi bir oyun var. Nasıl? İlk maçta 3 tane kornerden gol yediniz. İlk maçta onu konuşuyordunuz. Şimdi ben oyunun başında işte 5. dakika falan söyledim. Rakip arkasını, bizim defansımızın arkasına çok iyi top atıyorlar ve kenardan gelen o beşinin kenarındaki iki oyuncu da bu işi iyi yapıyorlar ve bunu çalışmışlar.
Evet.
Hakikaten iyi çalışmışlar bu takım. Bu takım iyi bir takım ve iyi de çalışmışlar bunu.
Ki geçen seneden beri böyle oynuyorlar.
Yani geçen sene birlikte oynayan takım devamlı aynı şekilde ve kazanmayı alışkanlık haline getiren bir takımda oynuyorsunuz.
Kolay kaybetmeyen bir ekip.
Bakın Sporting Lizbon diyorum geçen sene işte Porto'yu,